Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle tüm İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum ve sevgi dolu bir yıl diliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Turkcell'den nasıl günlük bir gigabayt bedava internet kazanabilirsiniz onu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar öncelikle iki bin abone olmamıza çok kaldı. Lütfen abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. bin dokuz yüz on aboneyiz şu anda arkadaşlar. Bu videoyla umuyorum ki iki bin abone olacağız. iki bin aboneye ulaştığımız takdirde de sizlere güzel bir çekiliş videosu gelecek. Bunu da burada belirtelim. Şimdi günlük bir gigabayt internetinizi nasıl alabilirsiniz onu sizlere gösterelim arkadaşlar. Hemen, e, arkadaşlar bu hediyemizi dergilik uygulamamızdan alacağız. Şimdi diyeceksiniz ki dergiliği zaten biliyoruz diyeceksiniz. Ne alaka diyeceksiniz. Ama arkadaşlar bu kampanya yeni kampanya. Ben daha iki gün öncesinde öğrendim arkadaşlar. Sizlere video çekme fırsatı bulamadım. Bugün fırsat buldum arkadaşlar ve bugün sizlere çekip atmak istedim. Arkadaşlar dergilik uygulamasına giriş yapıyorsunuz ilk önce. Dergilik uygulamamıza girişimizi yaptıktan sonra arkadaşlar sizin önünüze böyle bir reklam çıkacak. Ee, zaten çoğunuz dergilik uygulamasını kullanmadığı için, sadece bedava internet aldığı için arkadaşlar çoğunuz bilmiyordur. Ve çoğunuz da bunu görmemiştir diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada, e, aylık bir gigabayta kadar internet kazanma fırsatı var arkadaşlar size. Şu anda ilk etapta size günlük bir gigabayt internet verecek arkadaşlar. Bakın ne diyor? Dergilikte oku ve dinle, Mayıs'ta bir gigabayt, Haziran'da iki gigabayt kazanma fırsatı yakala diyor. Kullan kazan diyorsunuz arkadaşlar burada. Şimdi ne yapıyorsunuz? Bakın burada podcast var. Sağ, en altta ana sayfanın sağında podcast var. Buradan herhangi bir podcast'e tıklıyorsunuz. bir, iki oldu. Bununla iki. Bununla üç arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört, beş, altı, yedi diyene kadar on tane dinliyorsunuz bunları arkadaşlar. Bitti mi? Hayır arkadaşlar, bitmedi. Bunları on tane dinlediniz arkadaşlar. Şimdi göreviniz tamamlandı diye sizin e, alt sekmede bir bildirim gelecek size. E, bir gigabayt almanıza az kaldı diye bir bildirim gelecek. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Şunu da kapatalım. Şimdi oku diyorsunuz arkadaşlar. Buradan makale diyorsunuz. Buradan makale okuyacaksınız on tane de. Şimdi nasıl okuyacaksınız? Bakın buraya gelin. İster sesli okuyun, ister normal okuyun. Burada makaleyi dinle diyorsunuz arkadaşlar. Açıyoruz makalemizi. on tane de makale dinliyorsunuz buradan arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde on tane makale dinliyorsunuz. Ve bir de arkadaşlar makaleyi böyle okuyacaksınız arkadaşlar. Onu da gerek. on tane de böyle makale okumanız gerek. Sonra size günlük bir gigabayt internetinizi otomatik olarak hattınıza tanımlayacaktır arkadaşlar.
Zaten burada da gösterecek size. Buradan rozetlerim diyeceksiniz arkadaşlar. Bakın burada e, müka-, makale sever müdavimi, makale dinler müdavimi ve bir de bir de podcast müdavimi diyor arkadaşlar. Bu üçünü tamamladığınız takdirde videomuz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.